Alo alo, muhterem samiin, burası İstanbul Telsiz Telefonu. bin iki yüz metre tulü mevç, iki yüz elli kilosikl. Şimdi akşam neşriyatımıza başlıyoruz. Alo alo, mesdames et messieurs, ici Radio Istanbul. mille deux cents mètres onde longue, deux cent cinquante kilocycles. Nous commençons maintenant notre émission de ce soir.
İstanbul Ticaret Üniversitesi İletişim Fakültesi Team T V ekranlarına hoş geldiniz. Dün Türkiye'de radyo yayıncılığının yıl dönümüydü. Türkiye'de ilk radyo yayıncılığı başta dinlediğimiz anonsla spiker Eşfek, Eşref Şefik tarafından altı Mayıs bin dokuz yüz yirmi yedi yılında başlamıştı. Yayının başladığı kurumun adı o günde İstanbul Radyosu'ydu. Yayın Sirkeci'de bulunan Büyük Postane'den yapılmıştı. Ancak o zaman evlerde radyo alıcısı olmadığı için Büyük Postane'nin kapısı üzerine yerleştirilen iki hoparlör vasıtasıyla dinleyenlere radyo yayını izlettirilmişti. Burada amaç radyo yayınlarıyla vatandaşı tanıştırmak ve bir yakınlık yaratmaktı. İstanbul Radyosu daha sonra Türkiye'de radyo yayıncılığının sadece başlatıcısı olarak kalmadı, bir okulu olarak da hayatına devam etti ve ediyor. İstanbul Radyosu Harbiye'de, biz ona radyo evi deriz. Çünkü orayı bir iş yerinden çok evimiz olarak görürdük. Oranın duayenlerinden birisi yıllarca radyo mikrofonlarından dinleyicilerine sesini ulaştırmış, düşüncelerini ulaştırmış, programlarını ulaştırmış Neşe Bilginer. Neşe Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Sizin uzun diyeceğim, uzunun yanı sıra gezmeli bir yayın başlangıcınız var. İlk nerede, hangi tarihte başladınız?
Evet, bin dokuz yüz altmış yedi yılında, e, biliyorsunuz bin dokuz yüz altmış dörtte T R T kuruldu. Sırayla, e, Ankara, İstanbul ve İzmir'de prodüktör alımları yapıldı. E, bin dokuz yüz altmış yedi yılında İzmir'de açılan prodüktörlük sınavıyla, e, göreve başladım. Beş yıl İzmir Radyosu'nda çalıştım. Ağırlıklı müzik, klasik müzik programları hazırlamıştım İzmir yıllarımda. Ee, sonra eşim Mete Bilginer'in Ankara'ya tayiniyle Ankara Radyosu'na transfer oldum.
Pardon, eşiniz de radyocuydu değil mi?
Eşim Mete Bilginer prodüktör meslektaşımdı. En sonunda İstanbul Radyosu müdür yardımcılığından emekli olmuştum ama maalesef kaybettik onu.
Allah razı olsun.
Biliyorsunuz. Da aynı çatı altında uzun yıllar çalıştık.
Evet.
E, beş yıl Ankara Radyosu'nda çalıştım. Ankara Radyosu benim için farklı bir ufuk oldu. Ee, çevrem genişledi. Hani suyun başı denir ya her zaman bizim meslek hayatımızda <laughs> Ankara'ya. Ee, İzmir'den sonra Ankara bana yeni ufuklar açtı.
Evet.
Çok sayıda dramatize program hazırladım devlet tiyatrosu sanatçılarıyla. Sonra eşimin İsmail Cem döneminde e, İstanbul'a tayiniyle İstanbul Radyosu'na program müdürü olarak tayin olmuştu. E, eş tayiniyle ben de İstanbul Radyosu'na geldim. Ve bin dokuz yüz doksan bir yılına kadar hiç aralıksız radyoculuğum sürdü. Binleri aşan, belki on binleri aşan program hazırladım her alanda. Ee, şöyle söyleyeyim, klasik batı müziğinden tutun, söz yayınları, eğitim, kültür, eğlence e, programları, çocuk müziği pro- programları, e, çok sayıda program hazırladım. Radyo benim için farklı bir ufuk, e, benim evimdi ve ben radyoya emek verdim diyemiyorum, radyo bana emek verdi. Sonra bin dokuz yüz doksan bir yılında tayinle İstanbul Televizyonu'na geçtim. Benim isteğim dışında olan bir tayindi. Orada da ilk,
Onu soracaktım ben de. E, beraber çalıştığımız dönemde siz e, İstanbul Televizyon'da da görev yaptınız. Hatta Gün Başlıyor isimli T R T'nin en uzun soluklu programlarından birini yaptınız. Peki radyo mu,
evet, o programın da ilk yapımcıları.
radyo mu, televizyon mu?
İkisi de çok farklı. Radyo daha e, farklı çünkü hayal ettirir radyo. Orada kaleminiz kuvvetli olacak. Doğru insanlar çalışacak, çalışacaksınız. Ee, yazdığınız metinler duru, temiz bir Türkçeyle olacak ki insanlar doğru hayal edebilsinler. Televizyon ise e, hani sizin yarım sayfa, bir sayfayla metinle anlattığınız objeleri e, on saniyede gösteren <laughs> o özelliğe sahip. Radyo mu televizyon mu deyince vallahi ben galiba radyo diyeceğim. Çünkü benim ilk göz ağrım radyo. Ben radyoda öğrendiklerimi televizyonda uyguladım. Ee, ama her ikisinde de çalışmış olmak bana çok şey kattı. Çok geniş bir çevre kattı. Çok geniş bir kültür kattı. Ee, çok her konunun uzmanlarıyla birlikte olmak, onlara, e, onlarla röportaj yapmak, her birinden yüzeysel de olsa bir şeyler öğrenmek. Ee, bir de biliyorsunuz sizin de T R T hayatınız var. T R T yayın ilkeleri doğrultusunda çalışan bir kurumdur.
Dolayısıyla tarafsızlık, e, söz hakkı yaratmayacak şekilde insanlara seslenmek, e, eğitirken, eğlendirirken bile eğitmek gibi amaçları vardır T R T'nin. E, bu hiçbir zaman bitmez. Ben uzun yıllardır, iki bin sekizde emekli oldum. E, T R T'de değilim ama, e, genç arkadaşlarımın da bunu sürdürdüğüne inanıyorum.
Evet. Radyoda yüzlerce saat program yaptınız, sundunuz. Bunların içinde e, lezzetini hala unutmadığınız bir program var mı?
Binlerce lezzetini hala unutmadığım tabii birçok programım var. Ee, ama ben şöyle söyleyeceğim. Benim için radyo yıllarımın en değerli, e, günleri T R T Çocuk Koroları'nın kurulmasıdır. E, çocuklar ve müzik konulu Okulda Müzik adlı bir dizi program yaptığım zaman T R T arşivlerinde, e, çocuk müziklerinin çok az bulunduğunu görüp Ankara'ya gittim ve hatta ikinci çocuğuma <laughs> hamileydim, hiç unutmuyorum. E, Müzik Dairesi Başkanı'nın odasında Sahip Egüz oturuyordu. E, nasıl ağlıyorum? Gençlik var tabii, heyecan var, <laughs> enerji var. E, ve benim bu, e, feryadım karşılığını buldu. Hemen bir ay içinde T R T Çocuk Koroları'nın anonslarıyla T R T Çocuk Koroları kuruldu. Bu ben, benim fikir olarak, yaptığım araştırmalar olarak bir katkımdır diye düşünüyorum. Uzun yıllarda T R T İstanbul Çocuk Korosu'nun prodüktörlüğünü üstlendim. Bunun dışında dediğim gibi çok sayıda program yaptım. Çok insanla birlikte çalıştım. Ee, unutamadığım programlarım dramatize çalıştığım programlardır. Ee, çok sayıda tiyatrocu tanıdım. Ee, bir kısmını kaybettik ne yazık ki. Ee, benim için dünyanın en ünlü şefleriyle röportajlar yapma imkanını buldum. İstanbul Müzik Festivali'ni takip ettim, kaydettim, yayınladım. Ee, ya hangi birini anlatayım ki <laughs> Sayın Kadiroğlu?
Şimdi stüdyolarımızın kapısında kırmızı ışıklı bir e, kutu vardır. Orada yayındayız yazar. E, unutulmaz bir e, manzaradır o.
Susunuz yazar.
E, sizin de bundan hareketle kaleme aldığınız bir kitap var.
Bir de bekleyiniz yazar.
Dikkat, yayındayız. Mesleki bir kitap galiba.
Evet.
Ne anlatıyorsunuz ve kimlere yönelik anlatıyorsunuz?
Evet. Şimdi efendim şöyle, e, bir nevi biyografik bir kitap diyebilirim ben buna. E, şöyle, emekli olduktan sonra düşündüm, o kadar çok şey biriktirmişim ki dedim. Bunlar birilerinin işine yaramalı. Söz uçar ama yazı kalır.
E, hem yüksek lisans yapacak, doktora yapacak kişilere bir ufuk olur. Hem de Neşe Bilginer arkasından bir kitap bırakmış olur dedim. Başlangıcından emekli oluncaya kadar ki yaşadıklarımı, en ilkel radyo yayıncılığından tutun, o ampeksler, son kağıtları, bantlara konan kağıtlardan tutun, onlara kadar sohbet diliyle anlattığım bir kitap göstereyim mi size <laughs> yanımda?
Tabii, tabii seviniriz.
Ve benim bütün hayatım dikkat yayındayız cümleleriyle geçtiği için kitabın adını da Dikkat Yayındayız koydum.
Yukarı kaldırırsanız ismini, ismini de görelim kitabın.
E, kitabın arkasında,
Yukarı kaldırırsanız biraz kitabı. Evet. Şimdi o dikkat yayın.
kitabın arkasında da çok güzel insanlar yazdılar. Haldun Dormen, Gürer Aykal gibi.
Evet.
E, çok güzel şeyler yazdılar. Özellikle şunu okumak istiyorum. Haldun Dormen'le ben İstanbul Radyosu'nda birlikte çalıştım. E, müzikale bir bilet yapıyordu. Ben cumartesiden pazara programları hazırlıyordum. Ee, uzun yıllar çalıştım. Kendisine rica edince e, kitabımın arkasına birkaç cümle yazmayı, o kadar güzeldir ki bu benim için çok değerli bu cümleler. Neşe Bilginer'le yıllarca birlikte çalıştık. Beni radyo dünyasına sokan ve orada birlikte yaptığımız programlarla başarı kazanmamı sağlayan o oldu. Birlikte çalıştığımız süre benim için unutulmaz günlerdi. Onunla radyoda ya da televizyonda yeniden bir program yapmak beni gerçekten çok mutlu ederdi. Ona bana yaşattığı güzellikler için içtenlikle teşekkür ederim yazmış Haldun Hoca. Haldun Hoca benim için çok değerlidir. Ee, Türkiye'nin en iyi yönetmenlerinden biridir. Ee, onun bu cümleleri beni çok motive etti. Kitabımın da üçüncü baskısı oldu. Ee, iyi ki yazmışım, iyi ki yapmışım diyorum. Şimdi zaman zaman ben de baştan okuyorum. Biraz gözyaşı da oluyor okurken. <laughs> E, çünkü insan ister istemez biyografisini sokuyor. Ne, neden? E, ben bu uzun çalışma yıllarım içinde üç tane evlat büyüttüm. İki tanesi kendi çocuğum, bir de koruyucu ailelik yaptım. İki çocuğum da üniversitede hoca şu anda. E, onlara ne kadar zaman ayırdım bilemiyorum. Çünkü bilirsiniz, bunu size söylememe gerek yok. Yayıncının yılbaşısı olmaz, bayramı olmaz, e, tatili olmaz, dinlenmesi olmaz. E, çok yoğun şartlarla çalıştım. Tabii burada da çok e, rahmetli, çok değerli eşim bana çok destek oldu. E, aksi halde başarıp beceremezdim. E, ve e, bu şartlar altında ve de şimdiki dijital imkanları olmaksızın yapılmış olan zor yayıncılığın içinde insanlar isterlerse her şeyi yapabiliyorlar. Otomatik çamaşır makinesi yok, otomatik bulaşık makinesi yok.
Hazır çocuk bezi yok. O koşullarda hem evlat büyüttük, okuttuk, adam ettik, güzel yerlere getirdik. Hem hiç aralıksız yıllarca çalıştık. Ee, burada yayıncılığın bu kitapta meşakkatli bir iş olduğunu, her zaman bir mikrop gibi vücuda girince e, bir daha çıkmaz derler ama ben onu mikropla kıyaslayamayacağım kadar yüce bulduğum iştir yayıncılık. Biliyorsunuz, bunu size söylememe gerek yok.
Evet.
Yıllarca siz de ekranlarda muhabir olarak,
Radyoda da ben, radyoda da çok program yaptım. Haber, Haber Merkezi'nin geçen hafta diye bir programı vardı.
evet, haber program.
Can Baba'yla, Can Akber'le onu çok hazırladım.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Can Baba çok canımızdı.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Kimler geldi, kimler geçti Nurullah Hocam?
Evet.
Ee,
Radyo duruyor ama asıl olan odur. Size çok teşekkür ediyorum bizi konuk ettiğiniz için. Yaşasın radyo diyorum.
yaşasın radyo. Çok teşekkür ederim. Bütün gençlere sevgilerimi gönderiyorum. Yolları açık olsun.
Sizden sonra da spiker Emin Baykırkık ile görüşeceğim.
Tamam.
Selamlarınızı ileteceğim Emin Bey'e.
Bu arada Emin Baykırkık dediniz. Bir cümle daha ekleyeyim. T R T Chat'imiz var bizim. Çalışan ve Emekliler Derneğimiz.
Evet.
Ben oranın kuruluşundan beri genel sekreteriyim. Emin Hoca da bizim sağ kolumuz. Derneğimizde güzel konuşma dersleri veriyorlar Murat Atıl'la birlikte.
Çok güzel.
E, ayrıca e, tüm gençlere de destek oluyoruz. Bunu da duyurmuş olayım.
Sizin kurslarınızı kendi öğrencilerime her zaman öneriyorum ben.
Eksik olmayın.
Peki. Kolaylıklar dilerim. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim beni hatırladığınız için.
Sağ olun.
İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Şu anda da T R T İstanbul Radyosu'nun duayen spikerlerinden Emin Baykırkık ile beraberiz. Emin Bey, İstanbul Ticaret Üniversitesi İletişim Fakültesi Team T V yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Türkiye'de radyoculuğun yıl dönümü. İlk radyo yayını bin dokuz yüz yirmi yedi yılının altı Mayıs'ında yapıldı.
Evet.
Siz de uzun yıllar İstanbul Radyosu'nda spiker olarak hizmet verdiniz.
Evet.
İstanbul Radyosu'na hangi tarihte, hangi pozisyonda başladınız?
Evet. bin dokuz yüz yetmiş başlarında çocuk saatiyle başladım. Ee, çocuk yaşlarındayken hep çocuk saatlerini dinlerdim. İstanbul'un, Ankara'nın, İzmir'in ayrı ayrı çocuk saatlerini dinlerdim. Ben de burada görev alsam diye çok isterdim ama e, Manisa'nın Akhisar kazasında oturuyoruz. Akhisarlıyım ben. E, İzmir'e doksan kilometre. Ayrıca bir de tabii sınav kazanmak var. Olur mu, olmaz mı? Mümkün olmadı o zaman tabii. Yıllar sonra İstanbul'a geldim. bin dokuz yüz yetmiş üçte İstanbul'da yerleştik. Üniversiteye girdim. Üniversite yıllarında bir arkadaşım, Nursel adlı bir arkadaşım, o bir süre çocuk saatini de yönetti.
E, çarşamba günleri kayboluyordu. Nereye gidiyorsun Nursel dedim. Ben dedi e, radyoya gidiyorum çocuk saatine. Ya bu yaşta çocuk saati mi olur dedim. Niye olmasın dedi. Ben çocuk saatinde görev yapıyorum yıllardır dedi. Ben de onun peşine takıldım ve geldim radyoya. Ee, hocamız hatırlarsın belki sen de Vedat Demirci. E, devlet, devlet tiyatrosu.
Hatırlamaz olur muyum? Hatırla. Emin Bey, Emin Bey sözünüzü keseceğim.
Evet.
Biz T R T'ci olduğumuz için estetiğe önem veririz.
Evet.
Biraz daha geride durur musunuz?
Daha geri tabii tabii. Tabii.
Biraz daha.
Ben farkında değilim tabii. Siz söyleyin.
Heh, tamam.
Biz evet,
Şimdi daha iyi. Evet, Vedat Bey'i iyi tanırım.
Vedat Bey de hocamız işte, yaşıyor maşallah. Yani zaman zaman görüşüyoruz.
Allah uzun ömürler versin.
Evet. Ee, işte edebiyata düşkünlüğün nasıl dedi. Şöyle bir takım şeyler sorduktan sonra dedi ki ben dedi size bir şey okutacağım. E, ne okutacağım? La Fontaine'den Fable okutacağım dedi. Fable'ler okuttu bana. Haftaya gel dedi. İki fotoğraf getir başla. Hemen. Yani ben özel bir sınava tabi tutuldum. Halbuki genel sınavlar olur. Sonra ben de yaptım o sınavları İzmir Radyosu'nda. Biz de çocuk saatine eleman aldık. Ama e, gel başla dedi. Yani benim yıllarca çocukluktan şey yaptığım hayallerim nihayet gerçekleşmişti. Ve başladık. E, bir, bir buçuk yıl sonra e, spikerlik sınavları açılıyor dedi. E, tabii bugünkü gibi böyle sosyal medya yok ki. Bizim hiç haberimiz yok. Hiçbir şey duymadık. E, sınavlara girmek istemez misin dedi. Niye olmasın dedim ben de. Ondan sonra sınavlara girdim, kaydolduk ve işte biliyorsunuz üç dört aşamadan sonra bir de kurs var. Kurstan sonra elenme korkusu var. Hepsini atlattıktan sonra e, spiker oldum. İşte e, bayağı uzun sürdü güvenlik soruşturması. Sonra önce Diyarbakır Radyosu, İstanbul olmadı, kadro doluydu. Sonra İzmir askerlik dönüşü. Arada askerlik var. altı ay kadar Diyarbakır Radyosu'nda çalıştım. Sonra İzmir. bin dokuz yüz doksan bir Kasım'ında da İstanbul'a geldim. Nihayet iki bin altıya kadar, Mart, on altı Mart iki bin altıya kadar görev yaptım. Yani mikrofona çıkışım o, o kapıdan, radyo evi deriz biz oraya, radyo evi. Çünkü bizim için radyo evi. Yani radyo binası değil, radyo evi. O radyo evine ben
İş, iş yeri değil de orası, evimizdi.
evet, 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 bin dokuz yüz yetmişin ilk aylarında işte girdim o kapıdan.
Evimiz. Radyo evi dediğiniz gibi.
Mikrofonla tanıştık. Ondan sonra başka hiçbir şey, iş düşünmedim tabii. O tiyatro tozu gibi, sahne tozu gibi bizim de o mikrofon, o metal parça beni çekti kendine. Bağımlılık yaptı o günden bu yana. Hala ben radyoda görevler alıyorum zaman zaman. Devam ediyor çalışmalarımız.
Öyle mi? Radyoya gidiyor musunuz hala?
Şöyle, şöyle tabii Bundan bir, bir buçuk ay önce Mavi ve Siyah, Halit Ziya Uşaklıgil'in Mavi ve Siyah romanını okudum.
Evet.
Ve şeyi orijinalini çok ağır, Arapça, Farsça ağır.
Yani şey bu, ra- radyo tiyatrosu dışında bir şey bu, değil mi?
O bir şöyle bir roman bir hikaye programı var.
Ha.
Yıllardır, belki yani yıllardır o, o program var. yirmi iki kırk beşte başlar, on beş dakika sürer. Orada kitap okunuyor. O bölümler halinde.
Çok güzel.
O, onu ben okudum. kırk dört bölüm, kırk dört gün yayınlandı. Yani böyle zaman zaman bazen sinyaller için çağırırlar. İşte ara sıra gidiyoruz.
Evet. Radyo evi dedik de şundan evimizdi.
Evet.
Ben haber merkezindeyken sabah sıfır yedi haberlerini getirirdik size, oradaydınız.
Tabii tabii beraber çok
Kapanış haberlerini yirmi üçte getirirdik, oradaydınız.
aynı aynı katta aynı katta görev yaptık tabii.
Hatırlıyor musunuz? Aynı kattaydık. Aynı kattaydık.
Evet.
Ee,
Vardiyalı çalışmalar, sabah, öğlen, akşam hep haberler sizden gelirdi haberler tabii.
evet. Haberlerle sizi beslerdik. <laughs> Ee, kaç e, saat mikrofon deneyiminiz var?
Evet. Doğru. Kaç saat?
Evet. Hiç hesapladınız mı?
<laughs> Hiç hesaplamadım. Kaç bin saat bilmiyorum. Yani yalnız spikerlik otuz üç yıl yedi ay. Ama bunun yanında çocuk saati var. Ee, bilemiyorum artık.
Binlerce saat diyelim.
Binlerce saat tabii, çarpmadık. Çarpmadık. <laughs> Evet.
Unutamadığınız, sunduklarınızın içinde unutamadığınız bir radyo programı var mı?
Ha, çok sevdiğim anlamında. Anı demiyorsunuz, program olarak. Vallahi program olarak çok, program olarak çok program var tabii ama mesela, mesela e, İzmir Radyosu'ndan Tatil Sabahı, Akın, rahmetli Akın Aksen, Aksel'in yazdığı programı hazırladı ve İdil Hanım'ı da çok iyi tanırsınız.
Program olarak.
O da rahmetli oldu biliyorsunuz.
Tanırım, iyi tanırım.
İdil Hanım'la birlikte yaptığımız bir tatil sabahı programı vardı. İçinde oyunlar da vardı. Biz küçük küçük oyunlar da oynardık. E, müzik ağırlıklı bir programdı. O çok beğendiğim bir programdı. O yıllarca sürdü. Hep ben sundum. İdil Hanım'la birlikte sunduk rahmetli. İdil, o da çocuk saatinde görev yaptı. İdil abla derlerdi. <laughs> Orada çocuk saatinin İdil ablası.
Evet.
Evet.
Siz?
Anılar çok. Yani anılar çok. Çalıştığımız arkadaşlardan Tuna Huş'la birlikteydik. Aynı dönemdeydik. Tuna Huş vefat etti biliyorsunuz.
Evet.
Bir buçuk yıl oluyor herhalde.
Tuna abi evet vefat etti.
Ya ya.
Ee, e, İletişim İletişim Fakültesi nasıl efendim?
Lami, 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 evet. Lami, Lami Sezar da aynı dönemdeydi. O çok daha
Tabii Lami, yani bence Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi erkek sesidir.
evet, çok farklı bir ses.
Lami Davudi bir sesi vardı ve genç yaşta aramızdan ayrıldı.
Evet. Bu değil ses. Ya o çok erken gitti.
Lami'nin eşi de T R T'ciydi.
Tabii tabii o da e, klasik müzik programları yapıyordu o.
Eşi de bizdeydi. Klasik Necat Çetinok'la beraber.
Ve yalnız da yaptı, birlikte de yaptılar ama yalnız da yaptı.
Evet. Evet.
O da vefat etti.
Evet. Bir radyo spikeri olarak İletişim Fakültesi öğrencilerine bu yolu seçmeleri ya da seçmemeleri için ne önerirsiniz?
O da. Evet. Bu yolu seçeceklerse bir kere çok sevmeleri lazım. Yani radyoculuk, televizyonculuk anlamında demiyorsunuz. Doğrudan doğruya meslek, spikerlik olarak diyorsanız bir kere güzel bir ses olacak. Tabanda bir ses. Biz ona kumaş deriz. Kumaş güzel olacak. Değil mi? Kumaş güzel bir kumaş olacak veya güzel bir hamur olacak. Ondan sonra o yoğrulacak. Tabii e, bir, çok kitap okumaları lazım. Birikim olması lazım. Bir Arapça, Farsçayı da bilmeleri lazım. Yabancı dillerin yanında Arapça, Farsçayı bilmezlerse gülünç duruma düşerler. E, çok birikimli olmaları lazım. Bu işi çok sevmeleri lazım. Her şeyden çok sevmeleri lazım. Çünkü e, aynı tiyatrocu gibi bizde de Baki Suha Ediboğlu bize ders verdi. Hocamız e, dedi ki stüdyo, stüdyoya girerken bir pardösü bırakır gibi askıya asacaksınız bütün sıkıntılarınızı, üzüntülerinizi kapıdan girerken. Eğer evinizde işte ev kirasını ödeyemedim, efendim işte su parası ödenmedi bilmem ne. Ben eşimi şeyden acil şeyden çıktı, hastanede ameliyattan çıktı. Ben eşimi git bıraktım, nöbete geldim. Nöbet değiştirmem mümkün değildi o gün için.
Evet.
Yani yoğun bakımdan yeni çıkmıştı, ameliyattan çıktı, geldim ama şarkı söyledik, e, haber okuduk, hepsini o anda yaptık. Yani e, oradan dışarıda kalır, sonra gider alırız onu pardösü gibi giyeriz üstümüze.
Evet.
Evet.
Siz mesleği değil aslında işini, işinizi bıraktınız. Mesleğiniz devam ediyor.
Mesleği bırakmadım tabii.
E, T R T, T R T ÇED diye bizim bir derneğimiz var.
Hocalık var, kitap var.
Sizin e, içinde bulunduğunuz T R T Çalışanları ve Emeklileri Derneği.
Evet, derneğimiz devam ediyor. Evet.
Orada eğitim veriyorsunuz değil mi?
Orada eğitim veriyorum, üniversitelerde eğitim veriyoruz. İstanbul Üniversitesi, Üsküdar Üniversitesi, daha önce Marmara Üniversitesi'nde ve konservatuvarda, İTÜ Konservatuvar'da ders verdim.
E, bir süre. Şimdi İstanbul Üniversitesi devam ediyor. İstanbul Üniversitesi'nde bankacılık, sigortacılık çok önem veriyorlar. Şaşırdım ben. Yani bazı iletişim fakültelerinde bile yok. Bazı üniversitelerin iletişim fakültelerinde diksiyon fonetik dersi yok. Ama e, İstanbul Üniversitesi'nde bölüm başkanı e, Mine Kırbaşlı bir hocamız var. O çok, e, ben edebiyat hocalarına bile verdirmem bu dersi diyor. Çünkü herkesin herkes görevini yapmalı, değil mi?
Evet.
<laughs>
Evet. Peki Emin Bey, ekleyeceğiniz bir şey var mı? Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim şey, özveri isteyen bir şey. Tekrar bu işi yapmak isteyen öğrencilere diyorsunuz değil mi?
Evet.
İletişim Fakültesi öğrencilerine ee, özveri ister. Ee, yani şov yapmayacaklar. Kendilerini bu işe adayacaklar. Saat e, mefhumu olmayacak. Efendim ben dört saat çalıştım, beş saat çalıştım, daha fazla çalışamam.
Olmayacak. Evet.
İşi çok sevecek, sevecek ama altta, tabanda güzel bir ses olacak önce.
Evet, o şart.
Anılar, anılar da çok. Anı, bir anımı anlatmak isterim.
Tabii, seviniriz.
Niran Ünsal'ı bilirsiniz değil mi? Pop sanat.
Evet, bilirim. Bilirim.
Ama siz Nursal Ünsal'ı da bilirsiniz. Nursal Ünsal Canevi. Gençler için söylüyorum daha çok.
Evet. Evet.
Nursal Ünsal Canevi ile bir anımız var. İzmir Radyosu'nda çalıştım bin dokuz yüz yetmiş beşten itibaren. Ee, ama daha spikerliğimin ilk günleri. Çok yeniydim. Bir müzik programı, bir solist programı var. Buna biz emisyon diyoruz biliyorsunuz. Emisyonda e, Nursal Ünsal da keman, elindeki keman biliyorum ben. Keman çalacak. E, o ses sanatçısıydı aynı zamanda. İşte mesela ne diyelim, Gökhan Sezen'den şarkılar dinleyeceksiniz. E, Nursal Ünsal Canevi'nin kemanla yapacağı giriş taksiminden sonra dedim. Bir dakika Emin Bey dedi. O da rahmetli oldu biliyorsunuz. Bir dakika Emin Bey dedi.
Evet.
Ne oldu dedim. Gerçi bant kayıttı ama bu dedi keman değil ki dedi.
<laughs>
Ben, ben ne bileyim, yeni spikerim. İki parmak daha büyük. Viola. Violaymış o. <laughs> O güne kadar bize anlatılmadılar tabii. E, tekrar anonsu düzelttim. E, Nursal Ünsal Canevi'nin viola ile yapacağı e, Taksim'den sonra ara Taksim'in giriş Taksimi her neyse. E, hiç unutamam onu. Yani unutulacak bir şey değil o.
Evet.
Daha neler var tabii. Spor Toto neticeleri var. E, yanlış anonslar yaptığımız. E, yani bunlar da tabii anı.
Evet.
E, çünkü o anda ağzınızdan çıkan şeyler.
Ama işte o anılar bizi mesleğe ilişkin canlı tutuyor, diri tutuyor.
Evet.
Anılarımız eksilmesin.
Bir de evet. E, İzmir Radyosu'nda yine şimdi Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Misket Dikmen var.
E, o, onunla bir programımız vardı. Radyoda bilmece program, bilmece koymuş radyoda. Nasıl olursa <laughs> işte diyor ki şimdi soldan sağa diyor, boks, boks sporuyla uğraşana ne denir? İşte şu mesela boksör olacak değil mi? Ya altı, altı haneli şey altı hece, e, altı harf pardon.
Hayır.
Boks sporuyla uğraşan kimdir diyor. Ama boks sporu derken boks sporu <laughs> çıktı. Oradaki S, oradaki S, iki S kaynaştı birbirine. Artık duramıyor. Sen devam et diyor bana durmadan. Bir süre öyle ben götürdüm yayını tek başına. Ee, yani böyle şey çok tabii.
Evet.
Dil sürçmesi oluyor. Neler?
Evet.
Bir keresinde de bir Alman e, televizyonlu Zeitung diye Alman gazetesinden bir haber okuyoruz. İşte bilmem ne gazetesinin verdiği habere göre Zeitung demişim. <laughs> Yanımdaki arkadaş patladı, duramadı gülmekten. Yani o anda uydurdu. <laughs> Aklımıza geldiği gibi çıkıyor işte. Evet.
Peki, Emin Bey, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bizi evinize misafir ettiniz. Bize zaman ayırdınız.
<laughs> Evet.
Sizden önce Neşe Hanım'la konuşmuştum.
Öyle mi?
Neşe Hanım'ı bitirirken yaşasın radyo dedim.
Evet.
Yaşasın radyo diyerek sizinle de olan görüşmemizi diyorum.
Biz de evet radyo, radyo. Evet. Ben televizyon programları da yaptım ama radyonun yeri başkadır. Gün başlıyoruz sunduk uzun süre.
Evet.
Evet. Ama radyo başka tabii her zaman. Radyonun çünkü gizemi var. Radyo evet insanları yormaz ama şehirler arası yolculuklarda arabanızda da sizin en yakın arkadaşınızdır.
Evet, evet.
Size yoldaşlık yapar, değil mi?
Evet.
Şarkılarıyla, türküleriyle, haberleriyle yoldaşlık yapar.
Evet.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum Emin Bey.
Evet. İyi günler.
Görüşmek üzere tekrar. Hoşça kalın.
Sağ olun. Güle güle. İyi günler.